Bugün sizlerle birlikte YouTube video oyunları oynuyoruz. Şimdi şu topa girelim. Ay, eşyalar alalım. Bakalım. Bunlar kaç TL? 2000, of çok pahalı. Bizim sadece 100 TL'miz var. Bilgisayarlara bakalım. Ahmet abi hiç ucuz yok mu? Üf, hep paramız yok ya. Bakalım para kazanmaya çalışalım. Bakalım nasıl para kazanacağız. Bakalım bakalım nasıl olacak. Evimize gidelim. Evimize girelim. Şimdi nasıl yapacağız? Şimdi video çekiyorum. Evet. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Kafam gitti. Arkadaşlar sonunda bulduk. Videomuz yükleniyor. Bekleyelim. Hala 100 TL'miz var ya. Evet, paralar geliyor. Oo. Şimdi enerjimizi arttıralım. Tamam. Şimdi arkadaşlar çıkalım buradan. Nasıl çıkacağız? Çıkacağız. Aa, bırakalım. Evimizden çıkalım. Uykumuz geldi. Ama yatağımız yok bizim. Oo, telefon. Hiç başka yerler yok mu ya? Şimdi gidelim bakalım.
Ahmet abi hiç başka bir şey satmıyor mu ya? Hep bunları satıyorsun. Oo, çok güzel. Halil olsaydı bunların hepsini almak isterdi. Neyse eve gidelim. Ya bu ne ya? Paramız hiçbir şey yetmiyor. <laughs> Hızlıca eve gidelim. 1, 2, 3. Evimize nasıl eşya alacağız? Ben onu anlamadım. Sadece bilgisayarlar şeyler var. Şimdi video çekin. Evet. Yükleniyor. Dolaba bakalım. Bu ne ya? Her şey para. Ne kadar cimri. Evet. Paralar artıyor. Oo.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aa, buradan bak yapabiliyormuşuz. Buradan seçebiliyoruz. Mobilya. Ya eşya nereden alacağız? Eşyayı nereden alacağız? <gasps> Ödül geldi. Bir ödül geldi. Nerede, nerede, nerede ödülümüz nerede? Ödülümüz. Oo. 40 TL bu dolabı alalım. Ödül geldi.
Gelme. Nereden geliyor tebrikler diyor. Başka. Üf. Buzdolabı seçtik zaten. Yatak. Evet yatak. 50 TL şunu alalım. Evet şura. Koltuk alalım. Bir tane de şunu alalım. Nasıl çevireceğiz? Ha. Bir de böyle. Heh, tamam. Koltuğumuzu da şuraya koyalım. Evet. Şimdi tüm eşya koyduk. Yeter. Bizim kaç abonemiz var? Ay hiç canlı yayın çekemem. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın ve bay bay. Devamı gelmesi istiyorsanız abone olun ve bay bay.